Angel al şunu.
Helal.
Kesin onları. Biz arkada loot yapıyoruz.
Ben kanka ben diğerine gittim.
Siz...
Ben fareye gittim, fareye. Fareye kaç vurdunuz?
Aga siz onları... O zaman Angel biz buradan gidelim.
Kanka ben crackledim, otuz beş fight vurdum, otuz beş fight.
Kanka fare hepsi white, hepsi white.
Ya tamam biz gidiyoruz, siz salın bizi ya.
Dur. Aga nerede adamlar bu havada uçan Oğuz mu? Bak şu mu? Oğuz sana sıkıyorum bak, bu sen misin?
Aynen otuz beş otuz beş. Evet evet benim. otuz beş vurdum Sergen adama.
Bekle.
Evet, biz gidelim buradan ya Ege.
Oğuz sana bir kere sıkayım mı? Bak böyle. Neyse tamam sen öldün.
Crack dead.
Tamam kaçalım, soldan kaçalım biz Ege.
Kim bu?
Aga bu adamlar iyi oynuyor.
Buradalar.
Pupis kom. Oh my god.
Kıracağım duvarı, kıracağım.
otuz crack oyna ya.
Oynayak mı?
Ben siktirim.
Abi bu adam hala burada da sana geleyim mi?
Ben sendeyim.
Aga bu adam nereye kaçtı bilmem ha, bak bakalım.
Burada burada.
Kon konda mı lan?
Mini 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 diyeyim.
Yo.
Burada burada burada.
Aa, bir dakika siz misiniz bu?
Hayır, crack kan fare.
Aga.
Crack öldüm kanka.
Fare dead.
Aga tört edik.
Ya ne?
Ben alırım. Ben alırım, ben alırım.
Özgür'ün vantusu. Kanka tamam, gel alanda vereceğim, alanda vereceğim, gel gel.
Aynen aynen.
altmış, altmış, altmış altı white. Evet.
Şoko'yu atacak.
Yok ki kanka bende.
He o benim son attığım.
O atacak o. Dead.
yüz.
Dead dead.
Haydi haydi öldüm, bayağı yedim.
Gel aga Scar var.
Minideyim minideyim.
Scar var gel.
otuz.
Gelmeye çalışıyorum.
Minideyim kanka, minideyim minideyim heal.
Adama box atmıştım ya.
Aga Scar oynayabileceğim mi lan Angel?
Kaçıyor.
Aa, aa kanka kaç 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 kaç. Ba- bana gelme, bana gelme, bana gelme. Double push edelim, double push edelim.
Ben de.
Kanka sen niye sıktın adamı?
Lan ben de bu Ege mi lan?
Haber o siz miydiniz lan?
Sen A R'ye Scar'dan sıkıyordun değil mi?
Lan lan Slurpy çık git çık git.
Evet.
Kanka dur dur. <laughs> Ben kanka onu bizim double attığımız adam sandım, pardon.
Aga öldüm. Ben
Ya bende adam var, bende adam var.
Geldim, yanındayım.
adamlar pusuyormuş adam. Adamlar yanındaki box'ta pusuyormuş. Böyle
Nerede?
Gel gel, burada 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 gel.
bir şey var mı ya? Angel o benim eski loot var ya, drop'un oraya. Adamlar direkt oradan çıktı oraya geri gel.
Ya kanka nereden deniyor bu ya?
Ne?
Ölme ölme ölme.
Kanka. Ha ben de gel dedim ilk.
Bana gelme Ege.
Kanka yanındaydım zaten.
Tamam.
Neyse ben gideyim ya.
Oraya git aynen. Aa Slurpy grablerini
Ver bence siz benim adamlarla fightlıyorsunuz.
Ananın çok iyi bir loot buldum kanka yerde. Legendary A R falan var.
Ben sana koşuyorum. Koşuyorum sana Ege.
Benim adam loot da var ama adam da var. Pompalı mermim de yok.
Adam nerede işaretlesene?
Tam yanında.
He.
<gasps> Pompalıyı mı istedi?
Bende.
Abi pompalıyı vurmadı kanka. yüz otuz
Kanka Reat
Kanka heal basıyorum.
vurdum birine.
Reat Reat öleceğim ben bunlara.
yüz otuz.
Kanka mini lazım. Var mı?
Ya kanka onlar onlar bu arada şey yapacak.
Yok. Ajayzen beni izliyor.
Fullenecekler haberin olsun.
Geri git sen, geri git, başka yere git, başka yere git. Uzaklaş buradan.
Kanka ikisi birlikte iyi oynuyor ama biri solo kötü oynuyor haberin olsun.
Box. Bir can dead. Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Bravo. Arkamızdaki fight'talar Slurpy'ler. Kaç.
Ege gel Ege.
Geldim.
Şunu kıracağız gel. İleridekini de kırmamız lazım, canım dolmuyor.
yüz.
Kanka çık çık shop'a attım.
Bir can. Bas artık, basmıyor.
Gel. Gerek yok, gerek yok.
Bismillah
Hayır
Öldü
Üstümüzde adam var.
olimpiyatlara katılırmışçasına.
adam, öldü.
Üstümüzdeki adamlar.
Olimpiyatlara katılırmışçasına.
<laughs> Oğlum üstünü kapatsana.
Üstümüzdeki adamlar senin senin.
Ben sinsiz
Adam aldı silah kanka, biliyor musun?
Adam öldü, ben de öldüm. Sana geliyor aga.
Sergen direkt rushlamasan iyiydi.
Bitti. Oğlum adam duvarımı kırıyordu.
He.
Diğerine daldım ama.
Lütfen ölme.
Aga minim yok, yapma.
Oğuz kaç, Oğuz kaç, Oğuz kaç, Oğuz kaç, Oğuz kaç.
Dead dead. Bir şey basıyor.
Mi ben basıyor. kırk vurdum ya.
Benim bir A W P'm var ha, mini buldum.
Shield vermiyor ki bu. Aa.
Bence Jayzen bu.
Aynen.
Geleyim mi yanına doğru?
Aga o arayı ben alayım, sen bunu al.
Al aga. Bana fark etmez.
Kanka adam benim yanımda çok pis fight var.
Ben beş iki.
De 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 de.
Artık üç iki üç.
Oynuyoruz mu?
Bir tane daha big.
Oyna oyna.
Tamam taşırım. Adam.
Öte item yok, koşacağım.
Kafama atladı.
Kanka
kırk sekiz kırk sekiz vurdum adama.
mini alıyorum, mini alıyorum.
Beklesene ben big basayım.
Darlıyorum adamı, darlıyorum. Team on sekizde.
Çöpeye basıp at atlıyorum üstüne.
yüz box.
Orospu çocuğu altını kırdı. Big'teyim, big'teyim.
Sıfır ping, sıfır ping, sıfır ping, sıfır ping.
Nasıl ya?
Ha bir tane tutmadı ya.
Hiç vuramadım. Kaçıyor kaçıyor.
Kaçmazsın.
Bir şey değil mi? Bu adamlara bulaşmaya hiç gerek yok. Kaçsana buradan.
Nereye kaçıyor?
Bunlar İsmail yüz yirmi Hertz kanka.
İçer.
Bunlar Almancı, Almancı.
Kanka sıfır ping adam.
Almancı bunlar, Almancı.
Dead.
elli iki white. Çok iyisin.
Duvarını alamıyorum adam.
Dur dur dur.
Angel ben gidiyorum kanka ya.
Git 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 git.
Kanka vuramadım. dokuz. Aa otuz beş.
Dead. Abi bu Jayzen dostu değil mi?
Biz safe oyuncularız.
Heh, mini var mı?
Adam box'ın içinden geçti bir canım.
Yardıma gidelim, yardıma gidelim.
Dead.
Bravo.
Bir kanka sıfır ping ise İsmail.
Anonimse İsmail.
Yok kan Miray bunlar, Miray Miray. Mi, Miran mıydı? Mi, evet o tarz bir şey.
Miram.
Onlar baya kötü ya. Aldınız onları siz. Şş, gel gel. Bir şey diyeyim ya, fight'tan çıkın da biz de kill alalım. Gel şunu basalım.
Bekle aga.
Neyse ya, biz her türlü winleriz gel.
Kaçıyor kanka, şu kaçıyor. Diğeri burada.
Aga ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ölmeyin. Yardım isterseniz geliriz hemen.
yüz otuz.
Sıkayım mı kanka uzaktan?
Sıkma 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 uzak.
Öldü öldü. Dead.
Tamam tamam.
Miran.
Çok iyisin. Aga aşağıda lootlar var. Bir dakika, bir daha vardı aşağıda.
Şuraya, hayır hayır, o buraya kaçtı. Kaçtı, o siyahlıyı diyorsun değil mi?
Ha, kaçtı mı? Can bir şey var mı? Evet. Aga ben onu cracklemiştim. Ha hiç can
Kanka alıyorum alıyorum.
Crack otuz beş otuz beş otuz beş otuz
Amına
Bir tane
beş.
koydum ya.
alabildim.
Diğeri de crack bu arada, ikisi de crack.
Neyse sana, sana atayım.
Tamam hayır sen bas sen bas.
Bende adam var, bende adam var.
yetmiş beş yetmiş beş olacak benimden yapım yok benim kanka, doksan yapım var.
Benim yüz yetmiş. Bende adam var, bende adam var.
Kanka beş yüz metalim var Angel. beş yüz metalim var.
Benim de benim de. Daha build atma, daha build atma.
Yanımda, hemen yanımda.
Dur şuradan bir şey açtım, bakıyorum şöyle.
Jayzen.
Öldürelim. Hafiften şey sinikle.
Diyecektim matım falan olsa okey olacağım ya bu arada. Onu altıma ettim oğlum ya. Oradan gelinir mi oğlum o ya?
Ha, gel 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 gel. Ha, tamam sana gerek yok.
Aşağı mı indi onlar?
Geliyorum Angel.
Aşağı mı indi?
Aga bu, bunlar kim?
Gel gel gel.
Kanka bakışa bak,
Oğuz
Yapım yok benim.
bakışa bak.
gel, Oğuz gel. Oğuz editte. Aa burada burada.
Crack.
Obje crack crack crack.
Gel gel. Crash attım.
otuz beş.
Crash var.
Oh misiyordum.
Geldim abi.
Çok iyi, çok iyi.
Crack crack.
Adamlar bize doğru.
Oynuyor mu? Beyler hadi fight yak artık.
otuz kırk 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 kırk. Kanka bir dakika bir dakika sus bir sus.
Hayır hayır kanka daha o adamlar. Ver bu kim? Bu sıktığım kim?
Kanka benim galiba. Lan bu benim benim Sergen benim.
Aga ölen kim? Ölen kim? Ölen kim?
Kanka sal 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 öleceğiz öleceğiz.
Oğuz bana gelmen lazım. Oğuz bana gelmen lazım. Altı build'im var.
Teammate'ini tuttu kanka adam, şaka gibi ya.
kırk build.
Abi o sen aynen sen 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 değildin gerizekalı.
kırk build. Adam burada.
Lan neden öldürüyorsun neden?
Ya kanka Oğuz yapacak bir şey yok kanka.
Bitirme bitirme bitirme. Amını yarran.
Kanka o kadar yapacak.
Kanka yapmam lazımdı.
Kanka bak ben sana dedim ki o sen misin? Hayır dedim, ben arkadaşın tutan adamı sıkıyordum.
İki tane eko varmış oğlum. İki tane eko varmış.
Hayır.
Gelsene be. Ben korktum aga.
Tamam lan.
Ayıp.
Helal. Angel in.
Bu adam
Sergen'i bitir, Sergen'i bitir, Sergen'i bitir, Sergen'i bitir.
Oha.
Ayıp.
Sergen öldü, Sergen öldü.
Aga bu ikililer kim? Bu ikililer kim?
Aa! Kanka bu şeyler
Bilmiyorum.
Kanka onlar işte.
işte.
Ben onlardan birini naklamıştım kanka.
Arkadaşım sen.
Sonra adamlar geldi. Ege öldürdü beni kanka. Ve onlarla fight.
Orası benim.
Ege dedi sikerim seni.
Shockwave atıp girersin bu arada.
Hayır.
Angel win geliyor mu? Bu arada onlar duo he kanka. Siz team olun, öldürün onları.
Allah misledi. Baksat baksat. Allah.
Voice crack ya.
Sıkma sıkma Ege.
Angel.
La Ege o.
Hop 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 hop.
Angel, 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 Angel.
<laughs>
Yok Angel dokunma bana, dokunma.
Kanka bu kadar da teaming olmaz yani.
Crack crack Ege crack Ege crack.
Crack o crack.
<laughs> Kanka teaming'e gel.
Bravo.
Spazı vardı. beş shot.
Kanka şey aynen metal. Metal ama metal.
Ona bak, ona ona tara, ona tara.
Kanka metal yetim mi ya?
Onun build'i var, onun build'i var.
Natın yok mu?
Let's go.
Allah.
Lan.
Oha ya. Angel'ın beleş Angel'ın beleşçiliğe gel.
Ben de oyun nasıl bitti? Ben tek mi kaldım? <laughs>
<laughs> Şu an ben Ege ile takım arkadaşıydım herhalde.
Kolaydı, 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 kolaydı.